Evet. Lina Hanım, banyo mu yaptınız? Çito Bey, sen de mi banyo yaptın? Şişt, bana bak bakalım bana. Kokunuz değişmiş diyeceğim ha? Şimdi birbirine tıslıyorlar çünkü. Kokuları mı değişti artık şampuandan? Lina tıslıyor. Lina, o yine Çito. Anladın mı? Farklı bir kedi değil. Çito. <laughs> Kızım. Çito çok mu tatlı Çito? Çok mu tatlı oğlum? He? Çok mu tatlı? <laughs> Ha? Silkele silkele silkele. Aferin sana. Lina sen de aşağı in kızım. Aşağı in kızım. Koltuk ıslanıyor ha. Şimdi biraz yalasınlar, ondan sonra tekrar kurutma makinesiyle biraz daha kurutacağız. Bunları bu şekilde bırakmayacağız. Değil mi Tosun? Lina sen Çito'yu yala, Çito seni yalasın. Hadi. Hadi hadi. Lina biraz daha çabuk kurudu gibi değil mi? Çito'ya bak hele. Çito'nun beyaz tüyleri daha mı fazla ne? Yala yala yala, aferin. Ha? Dillerinize sağlık sizin. Çito aynı fareye döndün lan. Şşt, Çito. Çito. Bak bakayım bir daha bak oğlum. Şöyle bak bakalım. Lina kokusunun değiştiğinin farkına vardı. Sürekli Çito'yu kokluyor. O da onu kokluyor. Şimdi birazdan tıslar bunlar birbirlerine.